Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet canım gönül dostlarım, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim biricik YouTube ailem. Evet, bugün sizler için nereye geldik? Evet, 11 ve 17 Eylül haftası, 11-17 Eylül aralığında eril ve dişil enerjiyi neler bekliyor? Hep birlikte bir bakacağız. Bakalım eril ve dişil neler yaşayacak, nelere dikkat etmesi gerekiyor? Gördüğünüz gibi yine hakikaten zaman yine sular seller gibi aktı geçti. Geldik Eylül ayının artık ortalarına. Bakalım bu Eylül ayının ortasındaki haftada eril ve dişili neler bekliyor? Hep birlikte bir bakalım. Evet, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alarak şöyle bir karıştırıyorum ve tabii ki sizler de hemen aklınızda ve kalbinizde olan erilinize ya da dişilinize niyetinizi alıyorsunuz. Şimdi eğer siz bir erilseniz önce kendinizi sonra aklınızdaki kişiyi niyet alıyorsunuz. Eğer ki bir dişil enerjiyseniz önce kendinizi sonra aklınızda ya da kalbinizde olan eril enerjiyi niyetinize alıyorsunuz ve hemen şöyle kartları öncelikle bu hafta eril enerji geçti içimden, hemen, hemen eril enerjiye niyetle kartlarınızı seçiyorum. Şimdi canım gönül dostlarım, tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hizmet eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Sizler kendinize, kendi hikayenize uyan kısımları lütfen sevgiyle alıp kabul edin. Eğer ki daha bireysel, daha kendinize ait özel yanıtlar arıyor iseniz de lütfen 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattından yazarak benimle irtibata geçebilirsiniz. Eğer ki kanalıma denk geldiyseniz ve abone değilseniz lütfen abone olarak bildirimleri açmayı da unutmayın bu enerjiden faydalanmak adına. Ayrıca tabii ki yorumlarınız, beğenileriniz ve süper teşekkürlerinizle de yanımda olan tüm gönül dostlarımı da sevgiyle kucaklıyorum. Evet, hadi bakalım. Şimdi bir de İskambil'le de destek almak istiyorum. Bakalım İskambil'den gelen mesajlar ne olacak? İskambil'den de destek alalım bakalım. Evet, şimdi hemen benim minnoş kelebeklerimle başlamak istiyorum. 11-17 Eylül haftası için.
Evet, bakalım gelen mesajlarımız neler olacak imiş. Şimdi şöyle bakalım. Evet. Şimdi canım gönül dostlarım. İlk gelen mesajımız sevgili dişil kolektifim için. Evet, eril enerjiyle bağlantılı inanılmaz derecede takıntılarınız var, saplantılarınız var. Böyle belki de hastalıklı derecede işte ne yapıyor, ne ediyor, işte kimlerle bu hafta biraz daha böyle o merakınız zirve yapabilir. Özellikle de maddi boyutta eril enerjiyle bağlantılı bir gündeminiz var ise ya da bir alacak verecek davanız var ise 11-17 Eylül haftası aralığında bu tekrar gündeminize yer alabilir. Ve özellikle yine etrafınızda aile bağınız, akraba bağınız, can bağınız olan dostlarınızla ya da ailenizle bağlantılı eril enerjiyle ilgili de bir gündem konuşulabilir ve iletişim ve haberleşmeyle bağlantılı bir durum söz konusu olursa bunu masaya yatırabilirsiniz. Belki çok sevdiğiniz bir iş arkadaşınız, okul arkadaşınızla ya da bir akrabanızla bu konunun üzerinde böyle bir fikir alışverişi de bulunabilirsiniz. Bu hafta lütfen eril enerjiyle ilgili kulağınıza gelecek söylemlere çok fazla itibar etmeyin. Bazı yalanlar olabilir, size söylenilecek bazı yalanlar ya da sahte söylemler, sahte konuşmalar, belki de sahte resimler, bilgiler elinize geçebilir. Ama bunların doğruluk derecesini araştırmadan kesin karar vermeyin. Özellikle yine eril enerjiyle ilgili kafanızda hedeflediğiniz, düşündüğünüz ne varsa bunları bu hafta hayata geçirebilirsiniz. Bunlar sizin için çok önemli olacak. İşte ona yazmak olur, aramak olur ya da başka bir şey olabilir. Onunla ilgili planladığınız, düşündüğünüz, ne bileyim bir borcunuz varsa borcunuzu istemek olabilir gibi. Yani yine kendinize göre alın. Burada düşündüğünüz ne varsa bunlarla ilgili harekete geçebilirsiniz. Ayrıca bu hafta eril enerjinin size karşı olan belki de sizi kaybetmemek adına bir harekete geçişi söz konusu olacak ve bu hareket sizin özgüveninizin de artmasında çok büyük bir etken olacak. Özellikle bu tavrı ya da davranışından kaynaklı da kendinizi böyle biraz zayıf hissedebilirsiniz. Acaba ona haddinden fazla işte tavır mı koydum, kötü mü davrandım, yanlış mı düşündüm gibi böyle bir kendinizi sorgulayabilirsiniz. Biraz kendi içinizde de polemik yaratabilirsiniz ama burada Özellikle eril enerjiyle bağlantılı size karşı düşmanca tavırlar sergileyecek hem cinslerinize karşı da dikkat edin. Yine belki de öfkeyle, nefretle ya da kin dolu tavırlarla gelecek kişi ya da kişilere karşı da apartta olun. Çünkü ilişkinizle bağlantılı böyle araya nifak tohumları serpmek isteyecek kişi ya da kişiler olabilir. Çok da fazla bunlara itibar etmeyin diyor size kartlarım. Bakalım İskambil nasıl destekliyor? Bakın paraya para. Bu hafta gerçekten eril enerjili ya da kendinizle bağlantılı bir para enerjisi çok fazla gündeminizde olacak. Ama bu ciddi anlamda sizi aslında bir o kadar da rahatlatacak bir miktar olarak gözükmekle beraber yollar ve yolculuklar hakkında çok konuşmalar yapabilirsiniz. Eril enerjinin size çizmek istediği yol, hani nasıl bir yol izleyecek, nasıl bir yolla bana hareket edecek ya da ben nasıl bir yol izlemeliyim düşünceleri içerisinde görüyorum sizlere. Bir daha söylüyorum, bakın İskambil de aynı enerjiyle geldi. Özellikle hem cinslerinize bu hafta dikkat edin. Çünkü hem özel ilişkilerinizde hem sizinle bağlantılı maalesef kin, öfke ya da nefret ya da kıskançlıktan kaynaklı tavırlara ya da davranışlara maruz kalabilirsiniz. Vallahi ben olsam sizin yerinize sinek vızıltısı çok da tın deyip geçerim. Çünkü tamamen kıskançlıktan kaynaklı hareketler olacak. Sakin kalmanızda fayda var. Boş yerin keskin sirke küpüne zarar, kendi kendilerine çalsın oynasınlar. Hadi bakalım geldik eril enerjiye. Bakalım eril enerjilerde durum ne imiş? Dişiliyle bağlantılı. 11-17 Eylül haftası için eril enerjiler diyor ki bak. Evet, seninle bağlantılı ikili bir zaman önce bir hayal kırıklığı ve bir olumsuzluk yaşadık ya da yaşattım diyor. Yani şimdi eril enerji de yaşamış olabilir bu hayal kırıklığını. Ama en çok dişil enerjiyi yaşattığı, bakın onu üzdüğü ya da gözyaşı döktürdüğünün farkında. Ve bununla ilgili de aslında kendi iç dünyasını yaşadığı pişmanlıklar da var. Çünkü bu kart pişmanlıkları da temsil eder. Aynı zamanda da fırsatlar kolladığını veriyor. Şimdi eril enerjiler bu hafta fırsat kolluyor gerçekten. Küskün aşık, zaten o dargınlık, kırgınlık ya da küskünlük var ise o dargınlık ya da kırgınlıkla bağlantılı Böyle bir çünkü zaaflarına ve zayıflığına yenik düşüyor. Ne kadar güçlü duruş sergilese de, hani artık senden bir şeyler bekliyorum dese de dayanamayıp bir hamleyle gelebilir. Çünkü bak burada anlama ve öğrenmeyle geldi eril enerjiler. Bu hafta eril enerjiler bir şeylerin farkına varacaklar, anlayacaklar. Belki dişil enerjinin yokluğunda yaşadıkları mutsuzluk ya da sıkıntılar onları işte o fırsatları kollamaya mahkum edecek. Yani bir şekilde dişiliyle bağlantıya geçebilmek adına ve bakın bu hafta içerisindeki dörtlü bir zamandır ve biz 11-17 Eylül haftasını işliyoruz. Yani ayın 14'ü de olabilir burada. Dörtlü bir zaman dilimi içerisinde dişil enerjiye böyle bir iyilikle, bir lütufla, bir güzellikle, belki bir sürprizle, belki de bir hediyeyle adım atma niyeti içerisinde. Çünkü yaşadıkları bazı anlaşmazlıklar var. Kendi içinde de yaşadığı bu anlaşmazlıkları çözmek istiyor. Hani artık bir şeylerden gerçekten eril enerjide yorulmuş, bezmiş, bıkmış, artık hani bir şeyler sonlansın ya da netleşsin düşüncesi içerisindeki o da bir karar arifesinde ve bir karar almak istiyor ve çok enteresan, geçen hafta eril enerji çok bireysel danışanım vardı ve bireyselde de genelde eril enerjilerde bu karar aşaması çok fazlaydı ve bu haftalık açılıma da yansıdı. Bu da bir enteresan, sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten eril enerji artık o da bıkmış, usanmış bir şeylerden. Hatta akıl fikir aldığı, danıştığı, güvendiği insanlardan da bunu teyit ettirmiş demek ki. Artık diyor ben de hani sana karşı net bir şekilde bu hafta harekete geçeceğim derken bakalım İskambil nasıl destekliyor ki haber kartıyla geldik. Evet, eril enerjiler kesinlikle bir haber ve iletişim enerjisi içerisinde çok net bir şekilde ve bunu kalben ve yürekten istiyor. Ay çok güzel bir kart geldi. Ay ben bunu sevgiyle alıp kabul ediyorum. Nikah kartı direkt dişil enerjisine geldi. Şimdi nikah kartı burada biliyorsunuz evliliğe giden yol ya da ilişkiyi ciddileştirme, resmileştirme, adını koyma ya da işte size olan bağlılığını, sadakatini bir şekilde sizi ikna ederek gelmesini temsil eden ve burada zaten yüzleşmeyle geldi, yüz yüze gelme de var. Yani eril enerjiler bu hafta gerçekten muazzam, gerçekten muazzam.
Umarım çok sevgiyle kabul ediyorum bu açılımı. Sevgili minnoş kelebeklerimi dişil enerjilerin hayrına ve bütünün hayrına olsun istiyorum. Bakalım, izleyelim, görelim neler olacak 11-17 Eylül haftasında. Benden nacizane gelen mesajlar böyleydi. Herkesin hayrına olsun ve bu hafta sağlık, sıhhat, sevgi, bolluk, bereket, aşk dolu muhteşem bir hafta olsun kolektif enerjime. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.